Bu arada bir de metal yeri tespit ettik. Cihazımızda <clears throat> metal dediğimiz yere Minelab yedi bin. Değil mi abi? yedi bin de daha önceden baktırmış abi. Aynı yeri verdik değil mi abi? Öten makineyle metal dediğimiz yere. Çok yer var. Devletimiz haklı. Millet yiyene kadar yer altında dursun. Kölelik yaşantısına devam abi. Herkes zengin olursa ne olacak?
Yanılmaz.
Çok dikkat alınacak değil abi ya.
Ha?
Çok dikkat alınacak değil. Tam şüpheli duruyordu. Kaya küçük.
Hmm.
Kaya küçük.
Yedili oyma var. Katı olabilir mi bilmiyorum.
Mezar abi. O da mezar işareti genelde.
Mezar mı?
Ya baharat dövme oluyor ya mezar oluyor.
Şu şurası.
Bura mı? Ha yok, bura baharat dövme de mezar.
üç, dört, beş, altı, yedi.
Mezar abi, burada mezar. Sen şu önceki gösterdiklerimi ver abi.
Şurada, şurada kesme var.
Evet.
Şuraya biri lahit diyor ama bilmiyorum ne kadar doğru. Şuna lahit işareti diyor.
Hangisini? Ha şu kesmeye mi abi?
Evet.
Hı. Şuna bir şey diyemem.
Buraya taş koyacak olmasın.
Hı. Bir bakayım buraya da.
Bir bakalım
Şuna da şöyle bakayım abi.
Hı?
Öbür antenle bakayım dur abi. Onu bir alayım da. Video devam etsin. Daha pratik oluyor abi.
Bu alan tarama oluyor değil mi?
Boştan bakayım, niye bakayım?
Yani boşluk da olabilir.
Boşluk abi. Dönüşü görüyorsun değil mi?
Evet.
Yani direkt dönmeden gidiyorsun abi. Doğru. Katlı olabilme durumu da var abi buranın.
İki katlı mı?
Burası boşluk abi, şöyle şu alan.
Hı hı.
Altına bakıyorum. Gümüş almışım. Altın yere doğru gidiyor.
Hı
Bak altında geri döndü. Geri döndü. Var abi. Ama çok değil. Az abi.
hı.
Bakıyorum. Olduğu yere dönüyor abi. Şimdi gümüş, ha şu an, şu an gümüş de bak abi.
Altında mı dönüyor?
Gümüşte git diyor. Dur. Kayda değmez abi. Ufak.
Hı hı.
Sen böyle bakardım ya. O da yorucu oldu. Başka yok değil mi abi?
Şurada var hocam.
Var mı? Bakacağım bir.
Şurası var.
Yok. Altın orayı gösteriyor abi.
Hı.
Deminki kısım. Gümüşe baktım. Gümüş de o kısımda. Bronza bakıyorum. Bronz gösteriyor bu tarafta abi. Boşluğa bakarsam boşluk o tarafta var.
Bu benim şuraya bir bakalım hocam. Merak ettim ben ya. Şurada bir sunu çanağı var ama.
Hemen boşluğa bakıyorum abi.
Üstünde, üstündeyim zaten. Görüyorsun değil mi abi nasıl dönüyor?
Evet.
Bak mesela odadan çıkarsam abi o tarafta diyor. Bak başladı yer abi.
Boşluk değil mi?
Şu tarafa doğru gidip bak bak. Ortaya doğru geldim mi daha da hareketli ileri doğru gidiyorum. Yavaşladı. Yavaşladı. Dön diyor bak abi.
Evet.
Bir de karşısına bakayım şöyle. Bak şimdi bak şöyle. Bak. Başladı. Dön diyor abi. Dön diyor. Şimdi direkt bakıyorum abi. Sedir var abi.
Hmm.
Mezarın boyunu ölçebilirsin abi böyle. Her mezar işte abi.
Girişi nasıl bulabiliriz?
Girişi şu şekilde bulabilirsin abi. Gel göstereyim abi. Şu sırada ben malzemeye bakayım. Şu an gümüşte. Gümüş var. Altın alıyorum. Var, altın da var abi. Şurada var. Var abi. Altın da var. Abi girişte gel abi şurada. Gel kamerayı ben göstereyim. Oyması burada. Üstte, üstte bir işaret. Ve girişte abi. Şurayı şöyle kazarsan güzelce buradan girersin abi. <laughs> Kesit zaten, kesit de var.
Derinlik alabiliyor musun?
Abi derinlik işte kaplı.
Ha, tamam.
Kaplıyla ölçmem lazım. Burayı kazdığın zaman bir kapı çıkar zaten abi.
Bir kaya çıkmış, ana kaya demiş.
Tam altta mı abi?
Ha, şu.
Tam onun altına girecekler işte abi.
Allah.
Tabii. Onun yapısı buna benzer ama ona vurduğun zaman o dağılır, bu dağılmaz.
Hmm. Kapak.
Büyük ihtimal kapaktır abi.
Ana kaya dedi ama ben
Kesit devam ediyor değil mi öyle?
ya kaya dedi, şunu yazdı, kaya çıktı.
Heh. Evet. Kayanın içine girecek abi. İç kısma doğru. İç kısma doğru girecek abi. Kesinlikle kaya mezarı. Şurada işareti var zaten bak abi. Bak artı şurayı görüyorsun değil mi abi? Üst farklı. Şuralar farklı bak, yapıştırma abi.
Hmm.
Şurayı da kırabilir. Yani şunun altı boş abi.
Orası değil mi?
Buranın altı boş.
Acaba giriş bu sağlama mı?
Belki kapak şudur kapak.
Kapak olabilir mi?
Olabilir.
Ha, ben ondan şöyle yapıştırma işlem var orada belli.
Belli zaten bak abi. Yapıştırma. Yapıştırma.
Büyük ihtimal budur ha.
Büyük ihtimal burası abi. Buradan girer. Belki birkaç basamak şey çıkabilir. O şekilde. Gidelim mi abi?
Burada.
Yandık iyice. Rengimiz değişti.
Ya şurada da çok merak ettim ben ya. Sanki son bu.
Nereye abi?
Buralar sanki hep mezarlık bölgesi ha.
Abi çok güzel yaşam olmuş.
Buradan bir kap, bir boru soktuk, bir metre şöyle gitti. Şuradan şöyle gitti bir metre.
Hmm.
Şöyle buradan buraya, şuraya kadar gitti boru. Şöyle mesela. Orada bir göz çıktı.
Ne çıktı abi?
Göz gibi böyle yuvarlak var ya şurası.
Ha. Ha. Tut abi, buraya da bakayım boşluk var mı? Boşluk var abi. Altın var. Altın şurada var abi. O da bir kaya mezarı mı denk geliyor?
Hmm.
Gümüş şu kısımda abi. Bronz. Bronz var altta. Tam altta.
Burada. Ha.
Gidelim abi.
Hocam şu şurada bir kapak çek son.
Çünkü değerli bir şey yok. Altın olarak yok yani.
Şu kesme bir üçgene benziyor şurası. Bu da kapağa benzettim ben. Şurada da bir üçgen var.
Hı hı.
Altına bakıyorum.
Demek yeri mi? Boşluk var mı abi burada? Şuraya boşluk. Sanki şu kapak gibi üçgen.
Bir boşluk var abi.
Hmm.
Altta boşluk var ama malzeme yok.
Şurada var. Oda içinde o zaman mezar işareti gibi sanki şu.
Evet. Güzel boşluğu güzel abi. Baksana dönüşü.
Hmm. Kapatayım mı?
Ha, kapat abi.